Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni serimiz sizler için de yardımcı olacağını düşünüyorum. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Ve serimize başlıyoruz. Hazır mısınız? Serimiz basit şu an için. Yeni başlayanlar için veyahut da zaman olmayanlar için basit farmlar. Evet, en basit farmlardan bahsediyoruz bu arada. O kadar basit ki zamanınızı almayacak kadar. Başlayalım. Kaktüs farmı. Kaktüs farmı için yapmanız gereken tek şey var. Kaktüsü biliyorsunuz otomatik olarak kendi kırılabiliyor bir nesneye çarptığında. Bunun için ne yapabiliyoruz? Bakın. Bunu siz tabi daha fazla büyütebilirsiniz istediğinize göre. Birbirlerine temas etmeyecek şekilde bu şekilde dört tane kum koyun. Ve kumlara bir boş bırakarak bu şekilde istediğiniz herhangi bir taşı kullanın. Bu tamamen size kalmış bir durum. Çevirsin onu da, dur. Şuradan çevireceğiz. Bakın aralarında bir şey fark ettiyseniz birer boşluk bırakmaya çalışıyorum. Son geldim. Şunu koymuyorum. Buraya koyuyorum. Burası boş kalıyor. Bunu kırıyoruz. Buraya varil koyuyorum ben. Siz sandıkta koyabilirsiniz. Ve bir tane kırıyoruz. Buraya da bir huni. Daha sonra kumları kıralım buradan. Şimdi buraya taş koyacağız. Bu arada ben normal taş koyuyorum. Siz başka bir taş koyabilirsiniz. Yani illa fark etmiyor bunu ne koydunuz. Ve bunlara kum koyuyoruz üzerine. Kumların üzerine kaktüslerimizi ekiyoruz. Ve köşeden bir tane su bırakıyoruz. Bırakmıyoruz. Orada değil. O değil. Yani yanlış oldu. Pardon. Ee, bu köşe değil. Köşe derken iç taraftan. Evet, bu dışa gidiyor tabii normal olarak. Kır bunu. Bir su bıraktığımızda su burada duracaktır. Ve daha sonra kaktüsleri varsayalım ki büyüdüler bu şekilde. Tabii biz büyümeden koyacağız çitimizi de. Daha sonra çitleri bakın. Üstteki kaktüsün ortasından bir, iki bu şekilde desenli gözükmesi istiyorsanız bitti. Bu şekilde. Tamamıyla kaktüs vermek bu kadar basit aslında. Eşyalar düşer buraya. Bu niye gelir? Huni'den varile veyahut da sandığa, artık aklına ne gelirse. Dersiniz ki ben bunu büyütmek istiyorum. Daha da büyüteceğim, ne yapayım? Bunu bu şekilde su değil de baştan sona akıntılı su yapabilirsiniz. Büyütebilirsiniz. Tabii şu an mini farmlar olduğu için mini farm serisi çekiyorum. İleriki bölümlerde mega farmlar serisi çekeceğim. Sizin de destek olmak istiyorsanız video like atmak ve abone olmanız yeterlidir benim için. Kendinize bakın. Hoşça kalın.